Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X oynayacağız. Toca Boca'da oynayabilirim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi altıncı seviyedeyim. Öbür sıradaki seviye bunlar gelecekmiş. Ee, ilk önce evimi göstermek istiyorum. Evime hemen gidelim. Bakın ismim Sevgi Yeta. Evet, girdik evime.
Şu, şu anki şu.
Evet, şimdi kısa bir ev turu. turu. Burada benim koltuğum var. Çok güzel. Seviyorum koltuğumu, böyle tek kişilik. Burada benim yani şeyim var. Yemek yerim var. Burada benim işte mutfağım var. Bakın.
Evet, bu beşinci videomuz. İnşallah.
Burada kendimi yaratacağım bir dakika. Evet arkadaşlar, karşınızda ben. Şuraya geçsin. Bakın yan yanayız şu an. Bir dakika. Onu da dans etsin ben. Hı. Buraya davet edeceğim.
Bizde başka bir şey.
Kendi kendine yürüyor bu arada.
Dünya yıkılsa hani biz yıkılmayız, kopmayız diye.
Hı.
Öyle olduğunu hissettiğim bir bağ var. İyisinde, kötüsünde, varlığında, yokluğunda. Bizde başka bir şey var. Çok güçlü bir bağ.
<laughs> Beraber dans ediyoruz şu an. Ee, evden kaldırdım şimdi onu. Bakın burada. Şimdi bekleyin. Evet arkadaşlar, bebek yarattım bir tane. Şimdi hmm.
Hayır, Mika, Mika kediye vermedin mi?
Evet arkadaşlar, şu an bebek burada, yani böyle şey yapıyor. Uçuyor işte, bir şeyler yapıyor. Neyse, şunu ben çantaya koyayım. Bebek su içsin.
Otel burada, bakkal da şurada.
İçti.
Araları çok kısa.
Ee,
Bir bakkal var. Annem, ben, kız kardeşim o bakkala gittik.
bak.
Bakkala gittik. Anne poşeti göstersene bakkaldan oğlum.
Şimdi
Göster poşeti ver bana.
uçmadım. Neyse. Bir dakika. Görüşürüz.